Merhaba arkadaşlar, Assassin's Creed ikinin bir sonraki partına hoş geldiniz. Ee, her partta biraz daha sona yaklaşıyoruz ama bu sefer fazlasıyla yaklaştık. Şimdi ee, devam ediyoruz, bakalım ne olacak. Ben şimdi kodeks e, toplamıştım. altı tane kodeksimiz vardı geçen partta eksik olarak. E, o altı tane kodeksi topladım ve yeniden buradan videoyu başlattım. Ee, zaten haritalarda mevcut. Venedik'ten, Floransa'dan, işte Toskana'dan falan gittim, topladım yani. Ee, şimdi devam ediyoruz. Leonardo'ya e, bu kodeks sayfalarını çözdüreceğiz. Bu e, sahneler gerçekten çok heyecan verici. O yüzden dikkatli izleyelim.
Leonardo!
Ezio, so good to see you. How can I help you? Ha ha! You found another one! How exciting! Yes, we just switch these two lines and then shuffle them left. Done.
Adam artık usta oldu ya, çözüyor her şeyi. Evet. İki kare sağlık kazandık. Artık e, sınıra geldik. Sağlığımızın yani. Ha, para yok. Evet, şimdi girebiliriz artık buradan. Gördüğünüz gibi şöyle. Şu hepsini yerleştirelim şimdi shift tuşuyla. Gördüğünüz gibi güzelce yerleştirdik. Şimdi bunları e, yapacağız. Şimdi yapacağız. Önce Mario ile konuşmamız gerekiyor ama.
Ezio!
It is time, Uncle. Let us finish what you and my father started all those years ago.
Indeed. Perhaps now we can finally make sense of this prophecy and put a stop to whatever it is the Spaniard is plotting.
We should start by locating the vault. The Codex pages will lead us to it. Let's take a look.
Evet, X ile işaretlenmiş nokta. Mahzenin yerini keşfetmek için kodeks sayfalarını deşifre et. Evet, dediğim sahneye geldik. Şimdi Rodrigo Borgia'ya önce bir bakalım.
Rodrigo Borgia, A K A the Spaniard. A dark stain on human history, Rodrigo left a trail of blood a mile wide on his quest to unify Italy under the Templar banner. Anyone who opposed him ended up in little pieces inside a sack, or, if he was in a good mood, poisoned. Once he was crowned Pope, Rodrigo, or should I say Alexander the Sixth, used his influence to wage war with any city that held out against the Templars. And then there were the rumored X-rated atrocities. Hundreds of courtesans brought to the Vatican by the cartload, and the Pope's close friendship with his illegitimate daughter, Lucrezia.
Oh yeah, and did I mention the killings never stopped? Throughout all his public debauchery, Rodrigo was quietly murdering his enemies behind the scenes, consolidating Templar power for the moment when they would seize control.
Evet, bu adam tam bir bela. Zaten, e, büyük patron da bu. Evet, Rodrigo Borgia, doğum tarihi bin dört yüz otuz bir, meslek İtalyan tapınakçılarının lideri, soylu. Tapınakçı lideri yani kendisi. Şimdi şuraya elmayı koyuyoruz. Elmamızı koyduk. Şimdi şuraya geliyoruz. Evet. Shift tuşuna basıyoruz şimdi. Kartal görüşümüzü açıyoruz. Gördüğünüz gibi bir, e, dünya haritası var. Bunu böyle çevirerek Thief'te böyle bir tip, bu tip şeyler vardı. E, izlediyseniz görmüşsünüzdür zaten. E, kolay. Yani çok da zor bir şey değil. Ben ilk başta tabii ilk yani bu Assassin's Creed ikiyi oynadığımda ve ilk bunu çözdüğümde videolardan yararlanmıştım. Ee, şimdi geçemiyorsanız siz de bu videodan yararlanıyorsunuz demektir. Şimdi öncelikle şu kenarları yapalım ki kolay olsun. Evet, kenarları bitirdik şimdi. Ee, birbirlerine uyarlayacağız. Dünya haritasını zaten bilmeyen yok. Yani dünya haritasını açıp yapabilirsiniz puzzle'ı hatta. Evet, şöyle olacak. Şimdi bir tek şuradan ben zorlanıyordum. Bu sanırım böyle, evet. Şimdi neresi kaldı? Şurası kaldı. Avustralya. Tamam. Bir saniye, burayı niye eledik ki biz? Tamam, burası böyle zaten. Ha tamam, şurada sorun varmış. Tamam. Neresi kaldı? Şöyle olacak galiba burası da.
Şimdi başka neresi kalmış olabilir? Şurası mı? Tam burası da böyle. Bence burası da böyle. Karışık aslında yani. Çok da zor değil ama e, ben bayağı unutmuşum bunu. Bunun olması gerekmiyor muydu böyle? Aa, küçük bir yerde hata yapmışızdır. Evet, burasıymış. Gördüğünüz gibi bir dünya haritası.
It is a map of the entire world, but there are lands shown here that do not exist.
Apparently they do exist. I imagine they've yet to be discovered. Or rediscovered.
How is this possible?
Perhaps the vault will hold the answer.
Do you see where it is, then?
No. It can't be. The vault. It looks like the vault is in Roma, then the Spaniard. This is why he became Pope.
Now I understand. It's not the vault alone he's gained access to, but the staff as well.
What staff?
The Codex always spoke of two keys. Two pieces of Eden needed to open the vault. One is the apple.
And the other is the staff. The papal staff is the second piece of Eden.
For years, no, decades, we've sought these answers.
And now, at last, we have them.
But so too could the Spaniard. And if he does, if he finds a way into the vault, its contents will make the apple seem a trifling thing.
I must go to Roma and find the vault. What are the rest of you?
We'll do what we do best. Cause some trouble in the city, giving you the freedom to conduct your search.
Just let me know when you are ready, Nipote.
Evet, heyecanlı dakikalar başlıyor şimdi. Son bir kez böyle ailemize vedalaşıyoruz şimdi.
Roma beckons, Ezio. Let me know when you are ready to depart.
Yani gidelim, değil mi? Zorlamaya gerek yok. Evet, şimdi Roma'ya doğru yola koyuluyoruz. Bakalım ne olacak. Evet, Roma bin dört yüz doksan dokuz.
Evet. In bocca al lupo. Ee, Sistine Şapeli'ne sız ve İspanyol Rodrigo Borgia'ya suikast düzenle. Kabul etmekten başka bir çaremiz yok gördüğünüz gibi. Çünkü Roma'ya gelmeyi biz istedik yani. Kimse zorlamadı bizi, evet. Şimdi Vatikan'a girmek zorundayız. Şöyle şuradan tırmana tırmana yavaş yavaş, acelemiz yok. Ha, tamam. Tırmanma yeteneğimizi kullanıyoruz bu arada. Evet, Castel Sant'Angelo. Romalı İmparator Hadrian'ın mozolesi olarak yüz otuz beş ve yüz otuz dokuz yılları arasında inşa edilen Castel Sant'Angelo, Augustus mozolesinden biraz daha büyük yapılmıştı çünkü bu veri tabanında gösterdiği gibi boyut önemliydi. Bina dört yüz bir yılında askeri kaleye dönüştürüldü ve hemen ardından dört yüz on yılında Hadrian'ın küllerini her yere saçan Visigotlar tarafından yağmalandı. Yağmadan geriye kalanlar değerlendirildi, örneğin Vatikan tarafından çalındı. on dördüncü yüzyılda, yüzyılda Mozole papalar için bir kaleye dönüştürüldü ve Passetto di Borgo adı verilen bir geçitte Aziz Petrus Kalesi'ne bağlandı. Rönesans papalık rejiminin pek tatlı sadistik tarafını yansıtacak şekilde kale hem görkemli daireler hem de bir hapishane içeriyordu. Ünlü bilim adamı ve hermetist Giordano Bruno burada altı yıl tutsak kalmıştır. İnfazlar papayı eğlen-, eğlendirmek için küçük iç avluda gerçekleştirildi. Evet. Orada adam mı varmış? Hiç görmedim valla. Tamam. Şimdi kolu indiriyoruz. Evet, zor değil yani. Böyle bir bulmaca çözmeniz gerekmiyor.
Where do they cut close? Wait a minute.
Şöyle direkt vurun atın ya. Hiç zorlamayın.
Evet, şu kolu çekiyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi hiç sadece bu, e, bu kolları yani kendi başınıza bulmanız biraz zor olabilir. Ben çünkü biraz uğraşmıştım açıkçası. Hiç oynamadığımda tabii.
Now, get him! Keep him busy! Wait for it! Ora! Now, go! Right side. Come, let me send you to hell!
Hadi be. Zikzak çizerek ilerliyorum. Nasıl vuruyorsun ya? Ne oldu, bunu beklemiyor muydun? Evet, şimdi nereden gidiyoruz? Şuradan.
Assassino! Assassino!
Ya o benim. Evet, bu sahne çok iyi. Şimdi iyi izleyin.
Eccolo! Hurry, get him! Merda, he's getting away! There!
I close the gates!
Ama yani sizin de düşme bir ihtimaliniz var tabi.
Stop the intruder!
Kapıyı kapatmadan geçebilirdiniz siz belki de. Hadi ama hadi. Evet, Basilica di San Pietro. üç yüz yirmi altı yılında yapılan orijinal Aziz Petrus Bazilikası bugün var olan epik yapının aksine Latin haçı biçiminde yapılmıştı. Cennet Bahçesi adı verilen avlu girişin hemen önünde uzanıyor, takipçileri kilisenin ana kapılarına çağırıyordu. Müsrifçe deko-, dekore edilen pagan tapınaklarının aksine Aziz Petrus'un cephesi oldukça sadeydi. Şükürler olsun ki Katolik Kilisesi yeni Aziz Petrus'u yaptığında tüm bunları aşmıştı. Elbette bunun dezavantajı dinin inanılmaz bir şek-, bir şekilde bozulmuş olmasıydı ama hey, her güzelliğin bir bedeli vardır. Gül seven dikene katlanır.
Bit like a suckling pig and roasted in the piazza!
Aa, yanlışlıkla kullandım.
Where did I see him? Not you!
Şimdi sen ne yapacaksın? Vah zavallı. Hadi Ezio hadi. Ah ah. Düş, şuradan düşürseniz herhalde ölüyorsunuzdur. Onu denemedim hiç. Denemek de istemiyorum şu an yani gerçekten. Şimdi şöyle bir yol izlemeyi düşünüyorum ama olursa umarım olur. Müzik de çok iyi ya. Şimdi bunları da öldürürüz kolayca, onlar sorun değil.
You're not allowed enough. You won't run away. There he is, Laju!
Seri bir şekilde temizliyoruz.
Ora! Charge! You! There! There! Get him!
Evet, şimdi ne yapacağız bakalım.
Ha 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 ha. Evet. Fark edilmememiz lazım şimdi. Böyle bir sorun var şu an. Bayağı zor oluyor. Şu an için sorun değil ama sonrasında oluyor.
Another mercenary? Oddly dressed. Ee, zehirlesek daha doğru olur gibi düşünüyorum. Ama bakalım.
What's the problem, signor?
Ya ama öldürdüm ya. Abi o kadar şeyi baştan geç şimdi.
I know that man. Hmm.
I want no part of this!
Bu adam da buradan manzarayı izliyor.
Run! Just let me go! Madness! I'm nobody! Not important!
No, Just leave me in peace, please! That's a funny getup.
Damn! I've got to get out of here!
He's got a sharp tailor.
Just let me go! I'm nobody! Not important! Just let me go! I'm nobody! Not
Evet, geçtik. Tamamdır şimdi. Evet, Rodrigo Borgia'yı görünmeden öldür.
Credo in unum Deum Patrem omnipotentem, factorem
Evet, e, biz görevimizi bir saniye. Evet, Capella Sistina. Süleyman Tapınağı'nın mimarisinden esinlenen Sistina Şapeli, Apostolik Saray'daki Papa'nın Vatikan'daki konağı en ünlü odadır. Şapelin ünlü tavan fres-, freskleri, freskleri, e, bin beş yüz üçte henüz yoktu. Yani Tanrı'nın parmağına tırmanmak diye bir şey de yoktu. Ancak diğerlerinin arasında şapeli kaplayan ve Pietro Perugino, Sandro Botticelli ve Domenico Ghirlandaio tarafından yapılmış duvar tabloları yerte-, yeterli bir teselli ödülüydü. Papa'nın kişisel şapeli olduğundan kalabalık çoğunlukla içeride alır, ağırlanırdı. Tıpkı Papa'nın ölümünden sonra ortaya çıkan papalık kardinalleri gibi. Kardinaller şapele kilitlenir ve yeni papa seçilene kadar dışarı çıkmalarına izin verilmezdi. Yeni papanın seçildiğini belirten bacadan çıkan duman işaretiyle kardinaller de dışarı çıkabilirdi. Ve tüm korkular arasında en kötüsü olarak hiçbir kardinal hasta olmadıkları sürece içeri birden fazla hizmetçiyle giremezdi. Bu çok zalimce.
caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium.
Evet, şimdi kurbanımız şurada duruyor.
Et in unum Dominum Jesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum consubstantialem Patri.
Muhafızlarla korunmuş. Ee, ben diğer bir parta devam edeceğim arkadaşlar. Ee, diğer bir partta görüşürüz. Muhtemelen son partımız olacak çünkü. Ee, o zaman son partta görüşmek dileğiyle diyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.